Projeler bu merkezde, bu tarzda gidiyor. Gurbetçi memnuniyeti ve ihtiyaçlar da onların beklentileri doğrultusunda. Elbette onlara yapılırken ilçe halkı da zaten standartı yükseliyor. Hayat kalitesi, sosyal yaşam mutlaka zenginleşiyor. Bunun da farkındayız ama hep gurbetçi merkezi. Onun için sosyal medyayı niye aktif kullanıyoruz? Onların tepkilerini, projelerde te, onların tepkilerini ölçüyoruz.
Bayağı aktifsiniz sosyal medyada.
Onların beklentilerini dikkate alıyoruz. Kimileri özel mesajla. Hatta seçim şarkısı yazdım geçen gün. Baktım çok uygun bir şarkı bulamadık. Sözlerini sen yaz dediler. Ben de işte yazdım.
Kendi şarkımda kendim de yazarım diyorsun.
Yazdım sözleriyle bizim Hakiki Kabakçı da iştirak etmiş Belçika'da.
Belçika'da.
O şair, ben sadece şairleri sevenim.
Çok da nüktedan.
Yani şair o adam. Kendisine de buradan selam edelim. Kaliteli, çok duygulu, böyle iyi bir şair bence. O da bir şarkı da o yazmış bana. <laughs> Onun için bakın al işte seçim şarkım belki Hakiki Kabakçı'nın şarkısından, yani gurbetçiden geldi. Belki de öyle olacak. Belki de samimi olan bu. Yani Emirdağ'ı tanımayan bir sanatçının yapacağı müziğe ne gerek var? Emirdağlı yaptı işte.
Beni bilen ben yapacak.
Ne, gör, ne görüyorsa onu anlattı. Şimdi gibi.